Değerli kardeşlerim, insan yaratılış itibariyle sorgulayan, doğruyu yanlışı ayırt etmeye çalışan, olaylara bakış açısıyla diğer varlıklardan ayrılan ve zekasıyla eşrefi mahluk olan bir varlıktır. İnsanoğlunun kendini değerlendirmeye kalktığı zaman dışarıdakini değerlendirdiği gibi kendini de değerlendirir ve değerlendirmeye kalktığı zaman insan iki nokta görür. Bir noktasında, bir tarafında düşünebilen, değerlendirme yapabilen, doğruyu yanlışı ayırt edebilecek kapasiteye sahip ve hakkı gözeterek Allah'ı bulan bir tarafı varken, diğer tarafta yeryüzünde fesat çıkartan, kan döken, insanların birbirine düşmesini, hatta varlıkları yok edebilecek kadar ileri giden, daha da ileri giderek Allah'a isyan edecek kadar cahilce hareket eden bir tarafı vardır. Her iki tarafta insanın kimliğinde mevcuttur. Çünkü insan şeytanın var edildiği cinler gibi nefis taşır. Haliyle nefsi onu aldatabilir, şeytan da onu aldatabilir. Bu iki kimliği doğru değerlendirmesini bilen kimseler ne yaparlar? Yol alırlar. Eğer doğru değerlendirmeyi yapamayan bireyler ve toplumlar yanlış yolda gidenlerle beraber olurlarsa insan olma vasıflarını kaybederler, canavarlaşırlar ve öyle bir hale gelirler ki hayvandan daha aşağı noktaya varacak bir noktaya gelirler. Nitekim Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem Aleyhisselam'ı var etmeye, yaratmaya kalktığı zaman melekler Allah Celle Celaluhu'na şöyle hitap ediyorlar. Ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Hani Rabbin meleklere ben yüz yeryüzünde bir halife yaratacağım diye ifade ettiği zaman, beyan ettiği zaman قَالُوا اَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Ya Rabbi, biz seni hamd ediyoruz, seni yüceltiyoruz, seni tesbih ediyoruz, seni anıyoruz. Hal böyleyken sen yeryüzünde fesat çıkartacak, kan dökecek bir varlık mı var etmek istiyorsun diye Allah Celle Celaluhu'na soruyorlar. Tabi buradaki sorma Allah Celle Celaluhu'nu sorgulamak değil, sadece öğrenme. Çünkü melekler nefis taşımazlar. Allah'ı sorgulamak gibi bir şey onlardan çıkmaz. Çünkü itaate amade var edilmiş varlıklardır. Rabbinden merakla soruyorlar. Ya Rabbi, sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkartacak, ortalığı karıştıracak böyle bir varlık mı var etmek istiyorsun dediğinde قَالَ اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Siz benim bildiklerimizi bilmezsiniz diyor Rabbim. Ben bilirim, siz bilmezsiniz. Bunda da bir hikmet vardır diyerek karşılık verdiği bir varlığız biz.
Kan döken, fesat çıkartan bir tarafıyla, bir tarafıyla meleklerden daha üstün hale gelecek bir varlık. İkisini de üzerinde barındıran bir kimseyiz. Evet, insan yaratılış itibariyle kendini var eden Allah Celle Celaluhu'na eğer ki yoldan çıkarsa, doğru düşünemezse ne yapacak? İsyan edecek, fesat çıkartacak bir varlığa dönüşür ve hiç ölmeyecekmiş gibi de dünya hayatına kapılır, kendini var eden Allah'ı unutur. Nitekim dünya bunların örnekleriyle dolu değil mi? Hiç ölmeyeceklerini zannedenler hep yok olmadılar mı? Allah Celle Celaluhu hiç yok olmayacağını zanneden, dünyada fesat çıkartıp ilahlık iddiasına giren kimselerden bahseder. Firavun'dan bahseder, Nemrut'tan bahseder ve bunların yanında bunlara ibret olsun diye birçok kıssa da ortaya koyar. Bir de bizler için en tehlikeli olanları ortaya koyarken de Yahudilerden bahseder. Allah Celle Celaluhu Nemrut'u, Firavun'u anlatır, kıssaları bahseder ama Kur'an-ı Kerim'de bize düşman olanların en çok bahsedileni Yahudilerdir. Yahudiler öyle bir toplumdur ki haşa Allah Celle Celaluhu'nun onlara mecbur olduğunu düşünecek kadar kimliğini kaybetmiş aşağılık varlıklardır. Öyle ki Allah Celle Celaluhu bunları birçok ayeti celileyle ortaya koyduğu gibi şu ayeti celile de onların nasıl çürük bir zihniyete sahip olduklarını ortaya koyuyor. Çünkü şu önemlidir. İnsan bilmeden bir şeyleri söylemesiyle bilerek söylemesi arasında çok fark vardır. Kasıt vardır. Birçok toplum belki bu yanlışa varabilir ama Yahudiler asırlarca peygamberlerle muhatap olmuş bir zümredir. Ona rağmen peygamberlerini öldürüp Allah'a isyan eden bir zümredir. Vahye muhatap olmuş. Tevrat'a ve Zebur'a muhatap olmuş. İncil'e muhatap olmuş. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'e muhataplar ama onların zihniyetlerini değişmeyeceğini Allah Celle Celaluhu ortaya koyarken Allah hakkında söyledikleri şu ifade çok dikkat çekicidir. لَقَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ. Allah fakirdir, biz zenginiz diyenlerin sözünü Allah işitmiştir diyor. Bunu ne zaman diyorlar? Allah Celle Celaluhu onlardan zekat vermesini istedikleri zaman Allah fakir bizden istiyor haşa dediler. Bizim malımıza göz dikti Allah Celle Celaluhu dediler. Bunu derken bilmeden mi söylediler? Hayır, bilerek söylediler. Biliyorlardı ki Allah bir şeyi vermezse Onlar hiçbir şey elde edemeyeceklerini çok iyi biliyorlardı. Ama bunlar değil mi kırk günde buzağa tapan bir toplum? Bunlar değil mi ki Allah'ın onlara indirdiği nimetlere karşılık puta tapmayı isteyen bir topluluk? Bunlar değil miydi ki Hazreti Yusuf'u öldürmeye çalışan? Bunlar değil miydi ki Zekeriya Aleyhisselam'ı doğrayan? Bunlar değil miydi ki Yahya Aleyhisselam'ı öldüren? Bunlar değil miydi Hazreti Meryem'i öldürmek isteyenler? Bunlar değil miydi Hazreti İsa'yı öldürmeye çalışanlar? Yine bunlar değil miydi Hazreti Peygamber'i öldürmeye çalışanlar? Bunlardılar. Her yerde fesatları, fitneleri zuhur eden bir topluluktur. Allah Celle Celaluhu devamında senektu mâ gâlu ve katlehumul enbiyâ bi gayri hak. Hem de söylediklerini işittiği gibi onların haksız yere peygamberle öldürdüklerini bir kenara yazdım diyor Rabbim. Ve zamanı gelince ve nekûlü zûkû azâbel harik. Tadın bakalım azabı diyeceğiz onlara diyor. Tadın bakalım azabı. Kime diyor bunları? Yahudilere diyor. İşte dünyanın baş belası olan bu lanetlenmiş kavmin içinde bir de aşırıları var. Yani insan inancı gereği inanabilir, farklı dinlere inanabilir. Yahudilerin ılımlı olanlarına da bir şey diyecek değiliz. Ama bunların içerisinde bir zümre var ki bugün dünyayı yöneten zümredir bu. Siyonist deriz biz onlara. Siyonist dediğimiz bu zümre bugün dünyanın bütün neylerini, yönetim merkezlerini, yönetim kadrolarını elinde tutan ve bu adamların eliyle dünyada her şey çürümüşlüğe giden bir zümredir bunlar. Öyle ki bunlar dünyanın her yerine hakim olacak organizasyonlar kurmuş ve dünyada kendi dışında herkesi köle gören ve onlar dışında hiç kimsenin seçilmiş bir millet olmadığını düşünen, kendilerini seçilmiş, hatta Allah'ı kıyameti koparmaya zorlayacak kadar güçlü olduklarını zanneden zavallılardır. Ama maalesef inananlar gereği gibi çalışmadığı için bugün dünyanın kontrolü onların elindedir. Bugün bakın dünyayı ateş çemberi içine sokan, kan revan içerisinde bırakanların yardımcıları kimdir? Rockefeller'dir, Rothschild'lerdir, Morgan ailesidir ve diğerleridir. Bir de kimler vardır? George Soros gibi iş adamı kılıklı canavarlar vardır. Dünyanın her yerinde bunlar fesat çıkarmak üzerine çalışırlar. Bütün malını, mülkünü, servetini kan ve gözyaşından elde eden bunlar perde arkasında dururlar. Ön tarafta kurdukları teşkilatlarla insanlığı kurtaracakmış gibi hareket ederek insanlığı ateşe verirler. Bugün bakın insanlığın yararına kurulduğu iddia edilen Birleşmiş Milletler'den Müslümanların lehine bir karar çıktığını gördünüz mü siz?
Veya büyük baş dediğimiz dünyayı gözükürde yöneten devletlerin aleyhine bir karar çıktığını gördünüz mü? Veya Dünya Sağlık Örgütü'nün insanlığa faydalı bir şey ortaya koyduğunu gördünüz mü? Veya I M F'nin bir düşmüş ülkeyi kaldırdığını, ona yardımcı olduğunu gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü onların görevi nedir? Bu ailelere, bu siyonistlere hizmet etme görevidir. Ve bu hizmet etmelerinin karşılığında elde ettikleri çıkarlardır. Bunun en bariz örneklerinden birini de biz yakın zamanda yaşadık. İki sene, üç sene yaşadık. Ne çıkardı Dünya Sağlık Örgütü? Bir virüstür çıkardı, bütün hepimizi evlere tıkadı. Yetmedi, içinde ne olduğu belli olmayan zehirli aşıları bütün dünyaya enjekte ettiler. O zaman bunları söylediğimiz zaman bizi hain ilan ediyorlar. Hatta arkamda namaz kılmayanlar olmuştu aşı olmadım diye. Ama bugün gelinen noktada gördük ki aldananlar çoğunluk oldu. Niye? O gün biz kahraman diye televizyonlarda seyrettiğimiz o Almanya'da iki Türk şimdi ülke ülke kaçıyorlar. Niye? Yargılanmamak için. Niye yargılanacaklar? Daha denenmemiş ve insanlara zarar veren bir sıvıyı insanlara enjekte edip sattıkları için. Peki biz bu tuzağa nasıl düştük? Biz bu tuzağa Çin'de çıktığını söylenen ve senaryoyla ortaya konulan ölenler, kalkanlar, sokakta yürüyemeyenler gördük. İşte yarasadan geçti, Ali'den geçti, Veli'den geçti dedik ve sonunda bu tuzağa düştük. Şimdi görüyoruz videolarını nasıl kameralarla çekildiğini, yani setlerin kurulduğunu, aslında bunun bir gripin bir neyi olduğunu, bir versiyonu olduğunu görüyoruz. Evet, bir hastalık vardı, bu bir gerçek. Bir gripin ağır bir şekliydi. Evet, bu da gerçek. Ama hastanelerde haplarla öldürülenleri biz unutmadık. Unutan varsa unutsun. Çünkü bir kimse, bir insanın vücudu günde on altıdan hapı kaldırmaz. Ne hapı olursa olsun. Vitamin hapı bile verseniz normal prosedüre göre midesinin yıkanması gerekir ve intihar girişimi diye yazılması gerekir. Ama biz insanlara bunu verdik ve insanların vücudu bunu kaldırmadığı için damarları patladı ve insanlar öldü. Ölme, öldüğü yetmedi, mezarlarına bile toprak attırmamıza izin vermediler. Bizi evlere tıkadılar, cumamızı iptal ettiler, namazımızı iptal ettiler. Hiçbirimiz ses çıkarmadık. Ses çıkaranlara karşı da elimizden geleni yaptık.
Bu hoca burada yedi ay camın arkasından konuşmak zorunda kaldı. Niye? Hoca bize tükürüyor oradan, bize virüs bulaştıracak, bulaştıracak diye iki sefer şikayet edildi. Peki aldandık mı aldanmadık mı soralım. Aldatıldık mı aldatılmadık mı? Soralım kendimize. Halbuki bizler şunu unutuyoruz. Her şeyi var eden ve yok edecek olan tek güç vardır, o da Allah. Ondan başka hiçbir güç bunu yapamaz. Ha bunlar bunu niye yapmışlardı? Çünkü bu Siyonist çete diyor ki dünyada sekiz milyon milyar nüfus çok. Ne yapalım? Bunu beş yüz milyona indirmemiz lazım. Nasıl indireceğiz? Tezgahı kurdular. Ama unuttukları bir şey vardı. Onlar ölümleri isteyip tanrıcılık oynarken asıl güç ve kudret sahibi olan Allah buna izin vermedi. Çünkü siz ne isterseniz isteyin Allah var eder, Allah yok eder. Nitekim Rabbimiz La ilahe illahu, ondan başka hiçbir güç yoktur. Yuhyi ve yumit. Yaşam ve ölüm onun elindedir. Bu kadar basit. Denediler, uğraştılar, kendilerine bir cennet oluşturmak istediler. Haşa biz ilahız dediler. Bunu diyecek bir ortamı oluşturdular. Ama Allah'ın hükmünü unuttular. Allah'ın hükmü olmadan bir yaprak dahi kımıldayamaz. Bu bir gerçektir. Efendim yo şöyle yaparız böyle yaparız. Eğer ki insanın zaliminin eline düşüp de kurtuluyorsan Allah'ın neyiyledir? Rahmetiyledir. Eğer ki bu zalimlere iş kalacak olsa hiçbirimize bir fazlalık nefes aldırmazlar. Ama Allah dilemediği için oluyor. Efendim ama yine de zulüm görüyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. O da senin ahmaklığın yüzünden. O da sen Müslüman olarak gereğini yerine getirmediğin için meydana geliyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا, diyor ki Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve لَا تَفَرَّقُوا, tefrikaya düşmeyin diyor. Biz ise birbirimizi yemek için bin bir çeşit bahane buluyoruz. Öyle mi? Öyle. Namazda safta bile yan yana gelemeyen bir topluluğuz biz. Ha şimdi Umre'den yeni geldim. Orayı da gördüm. İnsanların hali trajikomik. Ne kadar bid'at varsa, ne kadar saçmalık varsa Müslümanlarda. Ne kadar haram varsa da Müslümanlarda. E ne olacak? Ne bekliyordunuz? Allah Celle Celaluhu siz adam gibi yaşamazsanız diyor, zalimi size musallat ederim, aklınız başınıza gelsin diye. Bu zalim güçlü olduğu için bunu yapmıyor. Sen gereğini yerine getirmediğin için yapıyor.
Şunu bir kez daha ortaya koyalım. Hayat ve ölüm Allah'ın elindedir. Allah Celle Celaluhu bunu bir kez daha ortaya koymuştur ve koymaya devam edecek. Ama tanrıcılığı oynayan bu Siyonistler vazgeçerler mi? Geçmezler. Şeytan vazgeçmediği gibi onlar da vazgeçmezler. Yeni yeni oyunlarla, yeni yeni hareketlerle devam ederler. Çünkü adamların hedefi şu: dünya bizim cennetimiz olacak, bütün insanlık ve bütün canlılar bizim kölemiz olacak. Bu hedefteler. İşin garip tarafı, bunlar bu hedefteyken bunun gönüllüsü olanlar, bunlar bir şeyin farkında değiller. O da ne? Rabbimizin ayeti celilesi. Rabbimiz onlara gönüllü askerlik yapanlara şöyle hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytanın yolunu izlemeyin, ona tabi olmayın, onun adımlarını takip etmeyin. Kime hitap? Ya eyyühennas demedi, ey insanlar demedi. Ya eyyühellezine amenu dedi, ey iman edenler. Nasıl olur da iman edenler şeytanın yolunu izler diye sormayın. Allah diyor, ben demiyorum. Rabbimiz ifade ediyor. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Şeytanın adımlarını izlemek demek illa da şeytanın kendisini değil, onu takip edenleri izlemek de aynı şeydir. Bugün dünyada şeytanın adımını izleyenler dünyayı neye verdiler? Ateşe verdiler. Ve devamında ve men yettebi'u hutuvati şeytan. Kim şeytana uyarsa fe innehu, bilsin ki ye'muru bil fahşai vel münker. Şeytan kötülükten, münkerden, fuhşiyattan başka bir şey, edepsizlikten başka bir şey, kötülükten başka bir şeyi emretmez. Peki şimdi kendimize sormamız gereken soruyu soralım. Bu sahtekarların oyunlarına tekrar tekrar gelecek miyiz? Gelmeyecek miyiz? Hoca sen nereden bahsediyorsun? Bu hocanın bahsettiğini kürsülerde bahseden adam kolay bulamazsınız. Belki bu anlattıklarım başıma bela olur ama ben uyarı görevini yapmak zorundayım. Çünkü yeni tezgahları ne? Paris İklim Değişikliği Yasası, Antlaşması. Şimdi yeni tezgahları bu. Birleşmiş Milletler'de oylandı. Pilot ülkelerden biri kim? Bilin bakalım. Pilot ülkelerden biri kim? Türkiye. Uygulanacak yerlerden birisi neresi? Türkiye. Çünkü Siyonist çete boş durmuyor. Bu, bu sefer de iklim değişikliği adı altında karbon salımını bahane ederek insanların gözetim altına almaya, temel gıdalarını olan et ve benzeri mamulleri yapaylarıyla değiştirmeyi ve gıdasız bırakarak insanları muhtaç hale getirmeyi, temel ihtiyaçlarını maddesi olan suyu dahi Onların ulaşımını engellemeyi, onun peşinden çalışma imkanlarını ortadan kaldırmayı. Çünkü fabrikaları kapatmayı hedefliyorlar. Sebep ne? Karbon salıyormuş. Tamam, fabrikayı anladım. Hayvanları niye yok ediyorsun? Efendim neymiş? İnek gübre yapıyormuş da şeye, ozona zarar veriyormuş. Ya inekler şimdi mi var oldu? Bu inekler asırlardır vardı, ozon delinmedi de şimdi mi delindi? Yani öyle saçma bir senaryo ki, ama o saçma senaryoyu öyle allayıp pulluyorlar ki bize, öyle allayıp pulluyorlar ki bize, köpekleri sokaklara salıyorlar, onlara dokunmayı yasaklıyorlar ama inekleri kesmeye kalkıyorlar. Tavukları itlaf etmeye kalkıyorlar. Et ürünlerini yapay etle değiştirmeye kalkıyorlar. Süt ürünlerini yapay süt ürünlerine değiştirmeye çalışıyorlar. Pancar şekerinin yerine, asıl olanın yerine tatlandırıcılar koymaya çalışıyorlar. Tuzağı anlıyor muyuz? Yetmiyor bir de. Sen bunları yediğin zaman hasta olunca bir de sana ilaç adına sattığı şeyleri bir daha zehirliyor seni. Bugün hangi ilacı elinize alırsanız alın, ne zaman? Son altmış yılda üretilen hangi ilacı elinize alırsanız alın, bir tane faydası varsa on tane zararı var. Öyle mi? Yanılıyorsam hoca yanlış söylüyorsun der. Bunun aksini iddia edebilecek kimse var mı aranızda? Yok. Biz şimdi neye döndüğümüz bazılarımız, kafası çalışanlar? Neye döndük? Eski koca karı ilaçlarına döndük. Hani koca karı ilaçları derler ya. Neye gidiyoruz? Aktarlara gidiyoruz. Onlar bile tam manasıyla ne değil? Orijinal değil. Niye? Bir şeyi sen serada yetiştirmeye başlarsan, ona Avrupa gübresi atarsan, ilaç atarsan, farklı şeyler atarsan, o da ne oluyor? Yapısı bozuluyor ister istemez. Yapabiliyorsan kendin yetiştireceksin. Bulabiliyorsan dağdan toplayacaksın. Onun bile orijinalini bulmanın zor olduğu bir zamanı yaşıyoruz. Bunlar hepsi rastlantı mı zannediyorsunuz? Hiçbir rastlantı değil. Çünkü bir hedefleri var. Az önce de ifade ettiğim gibi hedefleri dünya nüfusunu beş yüz milyona çekmek. Gerisini yok edecekler, öldürecekler. Adamların hedefleri bu. Bu noktada Müslümanlar olarak pandemide yuttuğumuz zokayı tekrar yutmamak için biz uyarıyoruz. Biz zokayı yuttuk ve bedelini ödüyoruz. Ödemeye de devam edeceğiz. Belki kaç neslimiz bunun bedelini ödeyecek. Şimdi aynı oyunu neyle? İklim değişikliği anlaşmasıyla tekrar ortaya koyuyorlar. Biz bunu anlamak, kavramak ve gerekli tepkiyi vermek zorundayız. Ya biz ne yaparız? En azından kendine yaptırmazsın. En azından çoluk çocuğuna yapılacak olana engel olursun. En azından ne yaparsın? Tepki verirsin.
Aksi takdirde gelecek nesillerimize miras olarak yokluk, açlık, sefalet bırakacağız. Bir de bu yokluk ve açlığın Allah'tan olduğuna söyleyecekleri için bir de Allah'a isyan eden bir topluluk ortaya çıkacak. Çünkü bugün kimse tutup da şu yanlış yaptı, bu yanlış yaptı demiyor. Bazı böyle kelli felli hocalar çıkıyor, her şey Allah'tandır diyor. Her şey Allah'tan, imtihandır diyor. Bu imtihanın ortaya çıkmasına sebep olanlara niye laf demiyorsun? Niye gıkın çıkmıyor? O kadar ilmi yalayıp yutmuşsun. Niye doğruyu konuşmuyorsun? Çünkü işine gelmiyor, menfaatleniyorsun. Çıkarlarına zarar gelir. Elde ettiklerin elinden kayar gider diye doğruyu söyleyemiyorsun. Bir de utanmadan Allah'a iftira atıyorsun. Fakirlik Allah'tanmış, yokluk Allah'tanmış. Allah Celle Celaluhu ben size yokluk vereceğim illa diye bir garanti mi verdi? İmtihan ederim dedi. Ama imtihanın sebebi yine sizsiniz dedi. Ben kullarıma zulmedici değilim dedi. Siz kendi ellerinizle, ellerinizle yaptıklarınız sebebiyle zulme ve sıkıntıya uğrarsınız diye ifade etti. Ama utanmadan çıkıyor o kadar ilmine rağmen televizyon televizyon dolaşıyor, yapılanın Allah'tan geldiğini söyleyerek insanları aldatıyor. Çıkıp da Siyonist'e bir şey dediğini görmezsiniz o kelli felli hocaların. Çıkıp İsrail'e bile bir şey dediklerini görmezsiniz. Böyle cılız bir sesle Filistin'i destekliyoruz derler ama cılız sesle. Öbür taraftan onların kanallarına koşar, onların ekmeğine yağ sürmenin peşinde dolaşırlar. Ondan sonra da hocayım diye ortalıkta dolaşırlar. Peki bu oyunun uygulanmasında ne gibi bir yol izlenecek? Hoca bahsediyorsun da bu iklim değişikliğindeki amaç nedir? Bunun ilk noktası az önce ifade ettiğim gibi karbon salınımı bahanesini ortaya koyacaklar. Şu anda ne koydular? Hayatımızda sistemli bir şekilde bunu kontrol altına almak için koyacaklar. Bugün bazı bankalarda şu anda karbon izi takibi diye bir mobil uygulama girdi devreye. Belki farkındasınızdır veya duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Yakında her tarafa girecek. Ne yapacaklar? Attığın adımı dahi izleyecekler. Dün olduğu gibi bugün de seni kısıtlamaya kalkacaklar. Evindeki, ahırındaki ineği, kümesindeki tavuğu, bahçendeki bitkiyi, çalıştığın iş yerini elinden alıp seni açlığa mahkum etme hedefiyle hareket eden bu kimselerin hedefi ne olması? Bizleri yok etmek. Artık bizler sevdiğimiz insanların süslü cümlelerine kanmaktan vazgeçmek zorundayız.
Ben Hasan abiyi sevebilirim, Hüseyin abiyi sevebilirim, Ahmet abiyi sevebilirim veya Mehmet Hoca'yı sevebilirim. Ama Allah bana akıl vermiş, Rabbim de düşün demiş, ayetini ortaya koymuş. Allah Resulü sünneti seniyesini ortaya koymuş. Ben aklımı kiraya vermişim, düşünmüyorum. Sonra da başıma bela geldi mi, bu niye başıma geldi? Allah bana niye bela verdi diye bir de Allah'a kızıyorum. Ama sen yapıyorsun, biz yapıyoruz. İşte gerçeklere göre hareket etmek zorunda olduğumuzu bir kez daha ortaya koyuyoruz. Aksi takdirde yapay etle beslenen, glikoz şurubuyla tad alan, ilişkilerini sanal gerçeklik gözlükleriyle yaşayan, doğurganlığını sapkınlıkla yok edilmiş bir zümreler olarak Lut kavmin artıkları gibi yerin en dibine batmayı hak edecek bir yaşam ortaya koyarız. Allah da bizi batırır. Ortaya koyuyoruz biz bunları. Dünya siyasetinde hiçbir şey gelişigüzel gelişmez. Her şey bir sebebe, her şey bir hedefe bağlıdır. Ve zamanı geldiği zaman uygulanır. Dünyada yaşanan hiçbir savaş, eşcinsellik gibi çeşitli sapkınlıkların hiçbiri, sömürü gibi her düzen Siyonist çeteye hizmet etmek adına çıkartılmış olan oyunlardan başka bir şey değildir. Bugün Allah aşkına söyleyin, Müslümanı kafirle boğuşturuyorlardı. Bugün Rusya ile Ukrayna Müslüman mı? Değil. Hedeflerine ulaşmak için kendilerinden olanları dahi yok edebilecek kadar aşağılık bir topluluktan bahsediyor. <coughs> Diyeceksiniz ki hocam sen öyle diyorsun da hem diyorsun ki adamlar çok güçlü, her yeri sarmışlar. Biz ne yapabiliriz ki? Bizim gücümüz ne ki? Ne yapabiliriz? Derseniz Allah Celle Celaluhu o zaman bize şunu ifade ederek haykırıyor. Ve izh yemkuru bikellezine keferu liyusbituke ev yaktuluke ev yuhricu. Hani ey peygamber, seni öldürmek veya etkisiz hale getirmek veya yurdundan çıkarmak üzere tuzak kurmuşlardı. Ve yemkurune yemkurullah. Onlar tuzak kurarken Allah da onların üzerine tuzak kurmuştu. Ve devamında vallahu hayrul makirin. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır diyor. Sen peygamber gibi görevini yap bakalım. Allah o tuzakları başlarına çalıyor mu, çalmıyor mu? Onların gözlerini kör ediyor mu, etmiyor mu? Onları mağaranın ağzına kadar getirip geri döndürüyor mu, döndürmüyor mu görürsün. Ama sen görevini yapacaksın. Çünkü وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Rabbim diyor ki gevşemeyin, üzülmeyin, gevşeklik göstermeyin. وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer gerçekten iman etmiş kimselerseniz, eğer gerçekten Allah'a güveniyorsanız muhakkak galip gelecek olanlar sizlersiniz diye ifade ediyor. Allah vaat ediyor. Allah haşa vaadinden döner mi? Dönmez. Peki bizim niye başımıza bunlar geliyor? Çünkü gevşeklik gösteriyoruz. Çünkü rızkımızdan korktuğumuz kadar Menfaatlerimizin kaybolmasından korktuğumuz kadar Allah'tan korkmuyoruz. Malımıza güvendiğimiz kadar Allah'a güvenmiyoruz. Dünyadaki bazı çevrelere sırtımızı dayadığımızda aldığımız güvenci Allah'tan alamıyoruz da onun için bunları yaşıyoruz. Bizler dün olduğu gibi bugün de gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz. Sonuçları, bedelleri ne olursa olsun hakkı haykırmaya devam edeceğiz. Çünkü Rabbimiz içinizde hakkı söyleyip batıldan men eden, hayrı emredip kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun, onlar kurtuluşa ereceklerdir diye ifade ettikleri o ekibin içerisinde olmak için çaba sarf ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu bizleri Allah'a savaş açmış Siyonistler ve kuklalarıyla beraber olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri hak davada kalıp bize emanet verilen ve her nimete şükreden ve o şükrün gereği olarak da Allah'a tam bir teslimiyetle teslim olan kimseler olmayı hepimize nasip eylesin.